Arkadaşlar iyi ki demişim. Telefon ısınmamış. Video e, kendine şey olduğu için e, neydi ya? İsmi vardı. Kendi video durdurduğu için ondan. Tamam. Devam et.
Dur, durdun mu?
Ya hayır, devam et.
Yapmayayım.
Yap ama devam et.
Ses gider mi?
Yok yok. Ee, arkadaşlar elektrik süpürgesi geldiği için özür dilerim. Ablam yapıyor. Onun için bunu inşallah duyabilirsiniz. Hemen şöyle yapmaya başlayalım. Bu arada kaç dakika? Tamam. Bir dakika kırk sekiz saniye. Önce bir deterjanı göstereyim. Böyle. Bu da kazanın içinden koyduğum da böyle. Şurada. Civcivler de burada. Evet. Elimde tutayım, çalıştırayım bari. Evet. Buraya ışık koyacağım. Daha iyi olsun. Bu ışık biraz kötü geldi bana. Şeyi sıkıntı ışık. Haberiniz olsun. Ben bir sandalye toplayayım. Her şeyi toplayayım. Sonra hemen geçeceğiz hemen. Evet, geldim. Evet. Şimdi çalıştıracağız. Son kez de sorayım. Yünlü, pardon hassas. Hassas kırk derece sekiz yüz devir bir saat yirmi iki dakika. O zaman Bismillahirrahmanirrahim. Ben de buradayım. Besmele çekin, haberiniz olsun. Tamam. Evet. Suyunun aldığını göstereyim. Suyu da şey buradan alıyor. Şimdi çocuk kilidi yapayım. Yanlışlıkla durdurabilirim. Tamam. Neyse, bugünlük de bu kadar yeter. Şunu halledeceğim veya buranın dediği gibi halletme yapacağım. Umarım iyi yarar. Neyse, bir dahaki bölüme hoşça kalın. Hotomonu da göstereyim parmağı şıklatarak. Bu da, bu da yıkamamızı yapsın. O zaman Hotomoni'ye geçelim. Geldim. Ben size kaldırayım. Özeldir ya. Evet, bu da Hotomoni. Ya bunu ne yapacaksın diyeceksin. Bunu tahmin edeceğim. Bu dolabın veya bir kurutma, kurutma makinesi ama düşünüyorum ama inşallah ailem izin verir. Yani almayı istiyorum. Hem işe yarar. Üçlü bir arada. İki arabinin gibi. Bu da makinemizin böyle.
Bu vardı olduğu için şey. Bunu biraz çekmişler ondan. Neyse, bir dahaki bölüme hoşça kalın, bay bay. Kendinize bakın. O zaman bunu da kaldırınca ben son haberiniz olsun. Ablam gözüktüğü için özür dilerim. O zaman kendinize bakın. Bay bay. Bir dahaki bölüme hoşça kalın, tamam mı? Akşamı çekerim. Tamam mı? Yani on dokuz gibi, dokuz on gibi bye.